Merhaba arkadaşlar, bugün biz yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. Oyunda yükselttim ve nasıl yani böyle nasıl böyle çok yükseldim, böyle oynamıyordum böyle, neden böyle video çekmiyordum, böyle nasıl bu kadar iyi oldum diyorsanız, yani böyle sıkılmayalım, böyle daha eğlenceli olsun diye kastım ben birkaç gün. Ta 2626 kupaya kadar. Bir sürü karakter açtım. Böyle 920, fark ettiyseniz 920 kredi daha alırsam böyle Stu'yu açıyorum fark ettiyseniz. Kromatiklerden alabiliyor muyum? Bir 400 daha lazımmış kromatik almak için. Ha bir de böyle yeni güncellemede böyle gelen karakteri göstereyim. Aslında iki tane yeni karakter gelmesi lazım ama dur şöyle bir tane ödülü varmış şunun. Onu almayı unutmuşum ya. Aldım. Dur dur dur. Biraz sesini kısayım, telif yiyeceğiz. Tamam, kapattım. Şimdi bak, iki tane karakter gelmesi lazımdı arkadaşlar. Bir tane trenli olan böyle görmüşsünüzdür. Bir tane de bu. Pearl ve Strong muydu, öyle bir şeydi. O ikisi gelmesi lazımdı ama burada sadece bir tane karakter gösteriyor. Aslında bu ikisi de gelmesi lazımdı. Ama böyle şöyle önceden bir göstereyim nasıl bir karakter olduğunu. Böyle Türkçe altyazılı böyle izliyorsanız, böyle tam böyle okuyamadıysanız bakın. Şu an üstteki çizgi doluyor ya. Ok böyle şu attığı böyle cookie'lerin böyle sıcaklığı ve hasar artışı. Yani azsa bakın. Mesela az 300, 272, 8 falan ya. Ultisi azken vuruyorum. 2100. Aa, dur dur. Yanlış mı? Dur, biraz dolduğunda yaptım çünkü. Bakın, çok azken vurdum, 1720. Şimdi biraz dolsun bu çizgi. Hadi dolsun. Anında doldu. Tamam, doldu. Dumanlar çıkıyor. Vurduk bakın, 400 falan filan. 400 400 falan. Bir de ultiyi full lensin vurayım bakın. Full lens'e vuruyorum. 2712. Yani hem yeni sıcaklığını belirliyor bu attığı cookie'lerin ve ultisinin hasarını. Bir de Hyper Charge'la böyle bu attığı ulti var ya hani. He işte bu ve vurduysanız Hyper Charge'dan sonra o böyle ultiyi bastığınız daire gözüküyor. O dairenin içerisi full yanıyor. Hyper Charge basıp ultinizi attığınızda. Hani böyle Hyper Charge veriyor ya bedavadan böyle Shelly'e. Böyle bir görev var ya, işte ondan biliyorum.
Mesela gördüğünüz gibi çok güçlü. Yani çok güzel bir karakter. Böyle bu Game Pass yani, ya hep Roblox oynamaktan Game Pass dedim yani yanlışlıkla. Yani Brawl Pass böyle 4 gün sonra resetleniyormuş. O yüzden güzel. Ne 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 ne. Lan büyük kutu var ya la burada. Para olarak. Arkadaşlar kimler böyle mega kutu, büyük kutuyu özlediyse like atabilir mi? Hadi biz çok konuştuk. 4 dakika geçmiş ya. Hadi oynayalım. 8 biti seçip aha da bu yeni önceden böyle silinen, yani önceki güncellemenin önceki güncellemesinde silinen ama bu güncellemede geri getirilen mod. Bu mod var ya çok eski ya. Var ya çok güzeldi bu mod var ya. Böyle bir de o kadar böyle güç, böyle adamlar o kadar iyi oynuyordu ki böyle maksimum 17 ya da 27 falan böyle bu civa götürüyor. En az da 3, 4, 5 falan. Ama şimdi ne biçim bir şey olduysa daha az civa götürülüyor artık. 17-20 falan olmuyor artık fark ettiyseniz. Çünkü daha hızlı gidiyor. Ya. Oha. Yarısını indirmişiz yalan. Çüş, yarısından azını indirdik. Ah be. Ya sen de bir vursana bu. Bu sen de bir vur onlara. Böyle Frank'e vur. Frank'e ya, onun canı çok azdır. Allah. Eyvah. Düşmanın böyle robotu geliyor, öldürürüz. Patlatırız. Patlatarız. Yok. Yok ettik bile, hiç böyle hasar veremediler bize. Bizim bu şeye. Ama Frank verecek kesin. 89'a indirdi. 4 vuruşla falan. 50 saniyemiz var. Hop öldürdüm. Hop öldürdüm. Tamam güzel. Ultimi buraya attım. Brock sen de güçlü. Brock güçlü sen de. Gel. Al al al. Frank. Allah.
Ya yine böyle robotumuzu dondurdular. Adamların 7 olmuş gücü. Ay robotların gücü. Hangi 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geçtik. Çok güzel de yendik he. Yani çok güzel de yendik derken zor zor yendik. De bu nasıl böyle yıldız oyuncu oluyor? Ben 9 kill yapmışım, adam 1 kill yapmış. Adam 3 kere ölmüş, ben 4 kere ölmüşüm. Ben olmam lazım lan yıldız oyuncu. Aman boş ver. Ve şimdi tamam, farklı moda girek. Gün adaylarında kupa vermiyor. Gözüm kapalı seçiyorum. Lan nereye gideyim ben? Dur. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Lan nasıl? Kalem tıraş, kalem tıraş, kalem. Ya kalem tıraş, kalem tıraş, Beşiktaş. Çıktın. Savaş topu. Kalem tıraş, kalem tıraş, Beşiktaş. Çıktın kuşatma. Beşiktaş, Beşiktaş, kalem tıraş, kalem tıraş, kalem tıraş, Beşiktaş. Elması kapmacık çıktın. Hop tekli. Hop şöyle farklı bir karakter. Ama bende çok az karakter var ya. 16 karakterim var ama. Şöyle aşağılardan seçeyim kromatiklerden. Gözüm kapalı seçiyorum. N2 ben 2 N2 var N2 ben 2 T. Anda bu çıktı. Surge. Bu kalkan mı bu mu? Tabii ki de kalkan. Seçtim. Ve girdim. Anda 10 kişi geldi. Kimler varmış bakayım. İlk önce kimle sataşırım diye bakayım. Ay bak Daryl'ı gördüm. İlk önce Daryl'la sataşırım. Evet, iki tane Daryl varmış. İlk önce şunu sataşayım. Aa. Ya hayır! Kalkan basmıştım ya. Ya kaç kupa gitti? 3. Tekrar oyna. Birinci ya ikinci bari olsaydım. Yakınına gittim ama doğru. Tamam, kimlerde? William bak beni kontrol edersen var ya çok pis döverim seni. William.
Ya. Hay ben senin Frank'in de 9. olmuşum bu sefer, çık. 6 kupa kaybettik ya. Farklı karakter. B. B B B. B B B B B. Anında girdik. Biraz daha sesi kısayım. Tamam girdik. Oo, Rico. Rico'ya böyle güç bir vursam, iki vursam, üç vursam direkt ölür. Aa yok, dört vursam anca ölür. Aa, lan. Ya. Ya bu ne ya? Her gördüğüm karakter beni yok ediyor tekte. Çüş. Adam lan, siz 11 seviye mi oldunuz ya? 11 seviye mi yaptınız kendinizi? Çüş. Yakın sana. Bu neymiş? Frank. Seni yok edeyim bir kardeşim. Şimdi seni bir yok edebilirsin. Oh tamam. Yüz can kalmış ya lan. Şimdi fark ettim. İyi yapmış diye öldü diye. O zaman. Yok. Yok tamam. Aa bak orada düşman var, öldürüyor. Lan Nita. Nita bak seni döverim ha pis. Bak ağlarım seni çok pis sokar ha. Arkadaşlar ilk önce kim kimi öldürdü gördünüz mü? Dördüncü olmuşum, kazandım, güzel. Beşinci, altıncı, 3 kere 9. 5, 6, 7, 8, 9. Şu an 4 kupa eksiğim var, böyle 5 geldi. Oha lan, bütün herkes bir. Lan çüş.
See what's buzzing.
Harbiden herkes birmiş ya lan. Ama böyle bronz olarak bir. 1, 2, 3. Ya Edgar bak. Ya bak 3, 5, 4. Bir kupa daha kazanırsam böyle 9 kupa giden 9 kupayı geri kazanırım bak. <laughs> Bir kupa daha kazanabilirsem ama. Ama bir kupadan yüksek alırsam daha yüksek almış olurum. Yani bir azıcık almış olurum fazla olarak. Oo, sadece Darryl ve Surge girmiş. Evet, yani bronz olarak. Bronz birmiş böyle.
Ya da 3 tane Colt da vardı galiba, bilmiyorum. Anda Nita, Shelly ya da Shelly. Uuu, Nita Shelly'yi öldürdü, ben de seni öldüreyim. Ben de gittim yollarımıza, kendi yolumuza. Ha böyle olmadı mı lan? Ben kendi yollarımıza gidiyorum ben dermiş gibi. Hay ben senin ultine de ya. O tamam, fazlasını aldım, gidiyorum ben. Azıcık yükseldik. 10 arttık ve böyle evet. Geriye kalan aslında bu kadar olduğun ama düştün diye bu kadar olduğun çizgi yok. Ama aslında bu kadar hani böyle bu 1000 kupasınız 500'e düştüğünüzde hani böyle bir tane daha çizgi var ya 1000 kupada duran. He işte o yok o yüzden. O yok, o yüzden böyle fark ettim, anladım. Hadi başlayalım. Oo, El Primo. Nasıl önceki tur beni öldüren El Primo değil misin lan? <laughs> Düşünsenize oymuş var ya, çok şaşırdım. Harbiden böyle çok şaşırdım he. Ama harbiden doğru diyorum. Böyle yalan söylemeyen bir çocuğum. Ayvah. Elvah. <laughs> Duvar arkası vurdum adamı. Olsun, yine de böyle kupa aldık. Büyük bir kupa aldık. Evet. Nasıl lan? Çık çık çık. Yok, oynamam ben bunu. Tamam, şimdi farklı bir karakterim. Jacky olmaz. Dynamike olmaz. Aa bak, Dynamike şu modda olur. Dur, hangi haritası? Bu değil. Bunda olur mu? Olmaz. Bunda olur mu? Olmaz. Günün adaylarında olabilir ama bu. Ay, hiçbir kupa vermiyor ki. Tek buradakiler veriyor bu dörtlü.
Olsun buna. Girdik. 6 kişi olduk. Şu an başlıyor. Başladı. Savaş topu oynuyoruz. Aha. Bir tane kromatik karşıda ve bizde bir tane.
Birdie, birdie, birdie.
Hem karşıda hem bizde bir tane kromatik var. Oo, Allah'ım, çok güzel kıçlattım ya lan.
Gonna shark you.
Bekleyin.
Birds are singing.
Kazandık. Victory. Arkadaşlar, bugün bizim videomuz burada biter. Bir de böyle bütün videolarımız ilk bir de ben böyle like atıp abone olmayı unutmayın videoma. Hadi görüşmek üzere.